Şu an çek.
Merhaba şu an pekmezle şeyi karıştıracağız.
Neyi?
Sodayı.
Evet, sodayla ne yapıyoruz biz pekmez ve sodayla? Burayı çek.
Ne? Kola.
Çek burayı.
Kendi kolamızı yapıyoruz.
Kendi kolamız, evet.
Oldu mu?
Dur bakalım, bekle.
Aynı kola oldu. <laughs> Aynı kola oldu.
Bakalım tadı kolaya benzeyecek mi?
Tamam.
Hı.
Tamam, başla.
Bakalım.
Sanki kolaya benzedi biraz.
Değil mi? Görüntüsü aynı kola gibi oldu.
Tamam. Başla. Tamam. Oldu. Oldu. Oldu mu?
Oldu. Şimdi bakmak ister misin?
Tadına bakalım. Bakayım.
İnşallah beğenirsin. <laughs> Benzemedi mi oğlum?
Benzedi.
Benzedi mi? Bir de ben bakayım.
Sen dene.
Benziyor.
Ay.
Bence benzedi. Birazcık daha bundan koyalım. Bir daha karıştırayım.
Sanki biraz daha şey gibi.
Tekrar bak. Bakayım. Hepsini içmek ister misin?
Çok var. Hayır.
<laughs>